Merhaba arkadaşlar, videoya başlamadan önce size bir uygulamadan bahsedeceğim. Şimdi SnapTube adında bir uygulama var ve bu uygulama sayesinde internetsiz ortamlarda istediğiniz YouTube videosunu veya başka bir platformun videosunu izleyebilirsiniz. Atıyorum evde internetiniz var fakat dışarıda internetiniz yok. O zaman hemen ne yapıyorsunuz? SnapTube uygulamasına giriyorsunuz ve bu uygulamadan istediğiniz YouTuber'ın videosunu indirebiliyorsunuz. Ben size kendimden örnek vereceğim. Benim bazen dışarıda internetim olmuyor. Hemen SnapTube uygulamasına giriyorum. İstediğim YouTuber'ın videosunu indiriyorum ve dışarıda onları izleyebiliyorum. Gerçekten çok kapsamlı bir uygulama. Şimdi açıklama kısmında linkler olacak. Onu indirin ve uygulamanın nasıl kullanıldığını size göstereceğim. Hadi o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi SnapTube uygulamasına girdiğinizde karşınızda böyle bir ekran çıkıyor. Biz hemen buradan YouTube'u seçiyoruz. Şimdi YouTube'u seçtik. Hemen şu arama kısmına kendi adımızı yazalım. Siz herhangi bir istediğiniz kişiyi yazabilirsiniz. Onun videosunu indirmek istiyorsanız. Burak Memiş yazdık. Şuradan okulun en güzel kızına çıkmadaki videoma giriyoruz. Benim şimdi sana... Bunu durduralım. Şurada sağ altta sarı bir indirme butonu var. Hemen buraya basıyoruz. Ve bunu istediğiniz çözünürlükte, istediğiniz kalitede indirebiliyorsunuz. Ben üç yüz altmış p indiriyorum. Bakın burada üç yüz altmış p yirmi dokuz megabaytmış. Ben üç yüz altmış p deniyorum. Ve indir diyoruz. Evet, indirme başlatıldı. Yukarıda gördüğünüz gibi okulun en güzel kızına çıkmadaki videom indiriliyor. Siz de internetiniz yokken istediğiniz videoyu gidin böyle indirin ve internetsiz ortamlarda rahatlıkla videoyu izleyin. İşte gördüğünüz gibi indirdiğimiz video hemen telefonumuzda. Arkadaşlar merhaba, ben Burak. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Fakat cidden moralim çok iyi değil aslında. Neden olduğunu size söyleyeyim. Dün gece cüzdanımı kaybettim. Dün gece kardeşimle birlikte dışarı çıkmıştık ve maalesef cüzdanımı kaybettim. İçinde kartım vardı. Kartın içinde yüklü miktarda para falan vardı. Gerçekten moralim falan çok bozuldu. Harbiden doğru söylüyorum. Kimliğim falan da içindeydi. Yani tüm kartlarım, Halkbank kartım, İninal kartım falan hepsi onun içindeydi. Nüfus cüzdanım da oradaydı en, en önemlisi. Kartımı kaybettim. Biz de az önce kartımı kapattırdık. Şu an hafta sonu olduğu için biz de hafta içi A T M'ye gideceğiz. Yeni kart çıkartacağız. Oradaki parayı oraya aktaracağız. Öyle bir şey işte. Moralimiz bozuk ya. Kardeşim de burada. Serdar gel. Gelsene bak. Serdar da, Serdar'ın da morali bozuk. Çünkü sabahtan beri benim kartımı arıyoruz. Öyle böyle işte olaylar falan oldu. Biz de maalesef işte bugün nereye geldik? Bakın. Gördüğünüz gibi katil bebek Chucky'nin abisinin yanına gideceğiz. En son katil bebek Chucky'nin yanına gitmiştik biliyorsunuz ki. Şimdi işte abisini yakalamaya gideceğiz. Bakalım orada mı? İnşallah buluruz yani. Moralim falan cidden bozuk ya. Siz de zaten anlamışsınızdır. Değil mi? Anladınız. Yemin ederim moralim sıfır.
Şimdi katil bebek Chucky'nin mekanına çok yaklaştık. Zaten onun mekanında da abisi var. Şu, şuraya doğru gideceğiz arkadaşlar, bakın. Görüyorsunuz değil mi? Serdar. Heyecanlı mısın? Niye? Niye lan? Bilmem. Köpekler falan da havlıyor. Duymuşsunuzdur sesleri, bakın. Oh! Neyse biz yola koyulalım. Abi bak buraya her geldiğimde yemin ederim içimde ufak bir korku oluyor. Daha sonra o ufak korku yavaş yavaş kat seviyesi artıyor. Bakın. Dürürü, dürürü, dürürü. Serdar gel gel. Bak şu köpek sesleri beni korkutuyor. Arkadaşlar bu yolları hatırladınız mı? Sesleri duyuyor musun? Bak şuradan bir ses geliyor. Duydum. Şur şuraya bak. Şu oradan bir ses geliyor. Neyse gel. Bak mekanı hemen şurası Serdar, bak mekanını göster. Sese bakın. Buralarda bayağı köpek var. Galiba bu köpekler katil bebek Chucky'nin köpekleri. Gel. Arkadaşlar mekana geldik. Göster. Göster mekanı. Tam şurası. Biliyorsunuz orayı. Mekana geldik. Mekana geldik. Bakın şurası.
Ne oldu lan, ne oldu, ne oldu? Ne oldu? Koş koş. Chucky Chucky. Ya ne oluyor? Serdar. Nerede nerede? Oha bekle bekle. Serdar gel gel. Arkadaşlar. Chucky ayağımı ısırdı. Ah. Of. Chucky ayağımı ısırdı. Aa. Yo, o Chucky'ydi galiba ya da abisi de olabilir. Ama biraz uzun boyluydu, abisiydi muhtemelen. Ayağımı ısırdı, ben çok kötüyüm. Neyse arkadaşlar, videoyu bitiriyoruz burada. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki günden merhaba. Biliyorsunuz ki dün ayağımı maalesef Chucky'nin abisi ısırmıştı. Ve ben de kontrol amaçlı hastaneye gideceğim. Hatta bunun hakkında video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın, ona göre çekebilirim. Veya şurada bir anket yaparım. O ankete göre hastaneye gidebilirim. Ankete katılın veya yorumlara yazın arkadaşlar. Ve bir sonraki videolarda ne çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Ben de sizin istediğiniz video fikrini çekeyim. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.